Dikkat.
Şey, sayılar artıldı.
Bakalım hocam. Getir, sıkıntı olmaz.
Tamam, yürü. Sen de buradan şöyle. Kaldır, kaldır şöyle. Evet, yaklaştır, yaklaştır.
Durun çocuklar, yığılmayın da.
Tamam. Tamam, yürü.
Sırayla, sırayla. Sırayla.
Ölçmüyor, ölçmüyor.
O bazı küçük geliyor hocam. Seher dön sınıfa, hadi. Duvara vurma oğlum. Hadi.
Eğitim öğretim yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra Covid önlemleri kapsamında aramızdaki mesafelere dikkat edelim. Teneffüslerde birbirimize yakın mesafede oynamayalım. Ellerimizi dezenfektan yapmayı unutmayalım. Tamam. Evet, Şevval, nasılsın? İyi misin? Tamam. Kitaplarımızı alalım. Tamam. Tamam. Emre, sen nasılsın? Tamam. Allah iyilik versin hepimize. Evet çocuklar, dersimiz sosyal bilgiler. Sosyal bilgiler kitaplarımızı çıkaralım. Defterlerimizi de çıkaralım. Mesafeye dikkat edelim. Dediğim gibi herhangi bir rahatsızlığı olan bize bildirsin. Tamam mı?
Yıkıyoruz. Bitti mi? Hayır. Parmak araları ve üstü, avuç içi. Ne kadar süresiyle hatırlıyor musunuz? 20 saniye. Dakika değil, 20 dakika olsa olmaz. 20 saniye. Sabunumuzu alıyoruz. Başlıyoruz yıkanmaya. Baş parmaklar, parmak içleri, el üstümüz, el içimiz, tırnaklar. Bitti. Elimizi artık yıkadık. Ne yapıyoruz peki? Çeşmeyi kapatıyoruz. Melek, nasılsın? İyi misin? Özledin mi okulu? Özledin. Peki senin de bu sene okumaya devam Miyiz? Adını öğrenecek miyiz yazmasını? Benim verdiklerimi okudun mu? Mesela sayıları hatırlıyor muyuz? Kaçtı?
5, 1, 2, 3,
5. Hayır. 1, 2, 3, 4. Peki bu neydi?
4,
Bu?
Aç.
Evet. Çiçekleri kokluyorum. Neydi bu? Burun. Bunlar?
El.
Ellerin. Bunlar?
Kulak.
Kulak. Duyuyoruz artık değil mi Melekciğim? Arkadaşların sesini duyuyor musun? Evet.
Eşek.
Aferin sana, süpersin. Bu ne? Çilek.
Çilek.
Aferin. Bu ne? Limon.
Limon.
Süpersin. Bu ne? Evet.
5.
Ne?
4.
4, 4.
5.
Dört değerini gösteriyor zaten.
Tayyip. Tayyip.
1, 2, 4.
Hayır, 3.
Elma.
Ben de o mesela o Çak.
Şimdi siz babaannesi mi oluyorsunuz?
Ha, aferin. Melek Bey. <laughs> Peki duyabiliyor musun artık?
Yok.
Aferin sana. Sayıları öğrendik, okumayı yazmayı öğrenmeye çalıştık. Aferin kızıma ya. Peki bu ne?
Elma.
Aferin. Tayyip bu ne oğlum?
Elma.
Aferin. Bu kaç? Melek'le Şevval haftaya okulun açılmasını ve zil sesini tekrar duymalarını bekliyorlar. Heyecanla bekliyorlar. Heyecanlı oluşları bizi de heyecanlandırıyor ve bir yerden de duygulandırıyor. Şevval okulların başlamasını heyecanla bekliyor. Malum biz de bekliyoruz heyecanla. Önümüzdeki günlerde okullarımız nasip olursa açılacak. Okuma yazma öğretimlerine devam edeceğiz. Bu süreç bizim için çok zorlu geçse de sonucunu gördükçe iyi ki yapmışız diyoruz. Bu zorluklar kesinlikle aklımıza bile gelmiyor. Mutluyuz, gururluyuz. Çocuklar için daha çok mutluyuz. Bu süreçte bize destek veren herkese çok teşekkür ederiz. Bir de bu haber gündeme oturunca bizi çokça arayan, soran, destek verebileceğini söyleyen kişiler oldu. Onlara da buradan çok teşekkür ederiz. İyi ki varlar. İnşallah her şey çok daha güzel olacak. Buradan şunu söylemek istiyorum. Eğer böyle durumda olan çocuklarımız varsa, evet bunun bir çaresi varmış.
Çağrısını yapmak da bizim üzerimize vazife olsun öğretmenler olarak. Bunun bir çaresi var. Çocuklarımızı sessizlikte bırakmayalım. İstediğimiz tamamen bu. Çocuklarımız sessizlikte kalmasın. Bunun çaresi var. Teşekkür ederiz bizlere destek verdiğiniz için.
Arabada getirdim hepsini. Dur. Durun çocuklar. Hocam hafiften sallıyormuş gibi. Falan. Heh, baba da geldi.
Bir daha alırız alırız.